İngiltere'nin başkenti Londra'da dünya turizm pazarının en önemli destinasyonları ve firmalarının katıldığı World Travel Market Londra fuarı dün başladı. Seyahat profesyonellerinin buluştuğu ve iş anlaşmalarının yapıldığı fuarda Kuşadası Belediyesi de Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'na ait stand alanında çeşitli görsel materyallerle kentin sahip olduğu doğal, tarihi ve kültürel zenginlikler ile konaklama olanaklarının tanıtımını yaptı. Fuarda Kuşadası Belediyesi Türkiye'ye İngiliz turist getiren seyahat acentalarının temsilcileriyle de toplantılar yaparak yakın ilişkiler kurdu. Belediye Başkanı Ömer Günel de Belediye Meclis Üyeleri Fahrettin Çiçek, Taceddin Özden ve Eda Yurtcan ile birlikte Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın Türkiye stand alanını ziyaret etmeye gelen misafirlerle birebir ilgilenerek Kuşadası hakkında detaylı bilgi verdi.
4-6 Kasım arasında katıldığımız, her yıl katıldığımız bir fuar. Uzun zamandır da buradaki acentalara destek verdiğimiz bir süreç yaşıyoruz. Ve bu desteklerin de kentimize çok güzel dönüşleri olduğunu takip ediyoruz. Örneğin burada hoşuma giden bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında Türkiye'ye gelen İngilizler bakımından bir miktar kayıp yaşasak da Kuşadası'na gelen İngilizler bakımından artış var. Bu vermiş olduğumuz emeğin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla verilen her emeğin de karşılık bulduğunu görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Ben buradan Kuşadası'ndaki esnaf arkadaşlarıma, turizmcilere çok selam söylüyorum. Çünkü önümüzdeki yıl İngiliz pazarı 2025'ten daha iyi olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu ve bereketli olsun.
Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yağmur sularının birikmesini önlemek ve suyun düzenli şekilde tahliyesini sağlamak amacıyla farklı noktalarda mazgal ve yağmur suyu hattı döşeme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Son olarak Değirmendere Mahallesi'nde yoğun bir tempoyla yürütülen çalışmalar kapsamında mevcut hatlarda bakım ve yenileme yapılırken ihtiyaç duyulan bölgelere yeni hatlar da ekleniyor. Ekipler kent genelinde altyapının daha dayanıklı hale gelmesi için özveriyle gece gündüz demeden sahada görev yapıyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin sürekli çalışmaları vatandaşlar tarafından da takdirle karşılanıyor.
Domuz ailesi geldi. Merhaba, nasılsınız?
Kuşadası'nın Güzelçamlı Mahallesi'nde bulunan Dilek Yarımadası Milli Parkı'na gelen tatilci grubu yaban domuzu sürüsünü elle beslemeye başladı. Tatilciler domuzlara önce meyve, daha sonra da ekmek attı.
Bu sırada domuzlardan biri tatilcinin elinden ekmeği kapmak isterken kolunu ısırdı. Yaşananlar cep telefonu kamerasına an be an yansıdı. Ekodost Başkanı Bahattin Sürücü tatilcilere ve hayvanseverlere yaban domuzlarını kesinlikle elle beslememeleri konusunda uyarıda bulundu.
Umarım bu görüntülerden herkes bir ders çıkarır ve domuzları elle ya da herhangi bir şekilde besleme yapmaz ve böyle bir tehlikeli durumda yaşanmaz. Zaten bu şekilde beslemek de hem yanlış hem de çok büyük cezası var. Yaban hayvanları beslemenin cezası 6.923 liradır. Bir de bu gibi durumlar sadece Milli Park'ta yaşanmıyor. Artık son yıllı günlerde bildiğiniz gibi kıyılarımızdaki turizm kentlerinde de yaşanıyor. Habitat kaybı ve peyzaj parçalanmaları nedeniyle yaşam alanları kısıtlanan hayvanlar aşağı inmeye başladılar. Mahallede dolaşan domuzlar da birçok insanlar tarafından elle besleme yapılıyor. Belki biraz duyarlılık da yapılıyor ama bunlar çok yanlış hareketler. Bu hayvanlar son derece tehlikeli hayvanlar olup elindeki yiyecek kapmak ya da yavrusunu korumak maksadıyla zarar verebilir. Bunun için kesinlikle elle besleme yapılmamalıdır.
Kaza saat 14 sıralarında Süleyman Demirel Bulvarı'nda meydana geldi. Tuncay M yönetimindeki 34 NHH plakalı kamyonet ile Selahattin Yalçın E'nin kullandığı 35 LGP 84 plakalı motosiklet çarpıştı. Motosikletin kamyonetin altında kaldığı kazada Selahattin Yalçın E yaralandı. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralanan motosiklet sürücüsünü Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kaza ile ilgili soruşturma sürüyor. Kaza saat 10.45 sıralarında Efeler ilçesi Serçeköy mahallesinde bulunan Tozkoparan çiftliğine özel hemzemin geçitte meydana geldi. Sadece çiftliğe giriş çıkışlarda kullanılan ve kişiye özel olarak açıldığı öğrenilen hemzemin geçitten geçmekte olan Ertan S. yönetimindeki 09 AAG 403 plakalı kamyonete İzmir Denizli seferini yapan 32.701 sefer sayılı MC idaresindeki yolcu treni çarptı. Çarpmanın etkisiyle yaklaşık 50 metre sürüklenen kamyonet daha sonra incir bahçesine savrularak ters döndü. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine gelen kurtarma ve sağlık ekipleri yaralı sürücüyü kamyonetten çıkararak hastaneye kaldırdı. Kazadan sonra tren seferleri kısa süreliğine durduğu için trendeki bazı yolcular trenden inerek gidecekleri istikamete karayolu ile devam etti. Güvenlik güçleri tarafından kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. 6 Kasım Perşembe günü Viking Vesta 08-18 saatleri arasında limanımızda olacak.
6 Kasım Perşembe günü Kuşadası'nda hava gündüz çok bulutlu 23 derece, gece ise çok bulutlu 15 derece olacak.